Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Evet, birazdan bir ablamızı alacağım. Nelerle karşılaşacağımızı bilmiyorum. Şimdiden kusura bakmayın. Evet, az önce mesajdan tehdit eden ablamız buradaysa istek atmasını bekliyorum. Evet, abla hoş geldin.
Hoş bulduk ablacığım. Önce sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ha, oradan ahkam kesiyorsunuz ya, insanlara alay ediyorsunuz ya.
Alay etmiyoruz yani, biz eleştiriyoruz.
Bir dakika, bir dakika, alay ediyorsun. Sayfanla bir de genelinde yayınlamışsın. Kendinde nereden o hakkı buluyorsan, bir dakika önce beni dinle. Ben seni tehdit etmedim, direkt söyledim. Direkt hala söylüyorum. Eğer Uşak'ta olsan seni gömerim. Senin insanlarla alay etmeye hakkın yok. Sana bir şey soracağım. İsmin ne senin?
Murat.
Murat, namaz kılıyor musun sen?
Sana ne abla namazımdan? Allah'la benim aramda.
Sana ne? Benim giyimimden sana ne?
Ama
Ha? Orada sayfa diyor ki işte altı bilmem ne.
neden küfür ediyorsun abla? Neden küfür ediyorsun?
Ha? Hayırdır?
Neden küfür ediyorsun?
Yahu sen zaten küfürden etmişsin zaten. Ha?
Ben sana küfür etmiyorum ki abla.
Arkadaşım sen benim sayfamda bir tane kişinin, bak benim bütün sosyal medya sayfalarıma bak. Bir tane kişinin ne fotoğrafını yayınlarım, ne biriyle alay ederim. Kendi kendime ben iş sahibi bir insanım. Kendi kendime bir kendi fotoğrafımı, bir de işimle alakalı fotoğraf paylaşırım.
Şimdi
Yıllardır böyle.
ben de konuşabilir miyim?
Ha benden rahat. Bir dakika ben bitireyim, sen de konuşacaksın. Sen zaten sayfanda konuşmuşsun. Yok işte bu teyzenin modeli kaç, senin annenin modeldeyim. Var mı diyeceksin? Senin ananın modeldeyim.
Benim annem mini etek giyip yukarı başörtüsü takmıyor. Önce onu belirteyim.
Arkadaşım bir şey soracağım. Benim nasıl giyindiğim ne seni ne senin gibileri bağlamaz.
Ablacığım ya
Bağlamaz.
vallahi bağlar. Bağlar çünkü mini etek giyip başörtüsünü buna alet edemezsin.
Bağlamaz. Sana bir şey soruyorum.
İnsanların inançlarıyla dalga geçemezsin ablacığım.
Soruma cevap istiyorum.
İnsanların inançlarıyla özel böyle başörtüleriyle dalga geçemezsin.
Cevap istiyorum.
Mini etek giyip başörtüsü takamazsın ablacığım.
Soruma cevap istiyorum. Benim sesim geliyor mu? Benim sesim geliyor mu?
Geliyor, telefonla oynamazsan kopmaz.
Ekranı gitti. Tekrar bağlan.
Hayır, sen öyle bekle, telefonu sallama. Telefonun çektiği bir yere geç.
Şu an görüntüm var mı?
Hayır, sen tekrar istek at, alayım seni abla. Mesajda inanılmaz tehditler, küfürler etti. Burada da beni şaşırtmadı.
Geldi mi?
Geldi. Şimdi abla ben bir şey söyleyeceğim. Sen biraz konuşun.
Ha, bir benim ben bir dakika.
Ben de bir şey söyleyeyim. Ama bak bana da söz hakkı doğuyor. Bak canlı yayında bana gavat diyorsun.
Bir dakika. Benim söylemiş
Her şeyi söylüyorsun. Bırak biraz da ben konuşayım.
gibi gösterme kendini. Hiçbir zaman için ne dinle ne İslamiyet'le alakalı hiçbir zaman ne alay ederim ne de ettiririm.
Ablacığım mini etek giyip başörtüsü takmak alay etmektir zaten.
Bu benim alışkanlığım. Dakika. Bir dakika. Ben hiçbir zaman için bir dakika ya. Ben hiçbir zaman için kapalıyım demedim ki.
Arkadaşlar bir dakika.
Tesettürlüyüm. Bu kelimeyi hiç söylemedim.
Arkadaşlar Instagram sayfamda paylaşımda son paylaşım olması lazım. Ablanın paylaşımına bakıp buraya yorum yazar mısınız? Siz ne düşünüyorsunuz? Mini etek giyip ablacığım başörtüsünü kusura bakmayın,
Ya sana ne ya? Ya sana bir şey sordum. Sana bir soru sordum. Sana bir soru sordum.
başörtüsünü insanların
Sorumu cevapla. Sorumu cevapla.
kutsalıyla alay edemezsiniz ablacığım.
Ya ne kutsallığı, saçma sapan konuşma. Ben orada kendi videomu çekmişim. Ne kutsallığı var orada? Ne primi yapmaya çalışıyorsun sen ha?
Sen ablacığım kapalı olduğuna emin misin?
Ne primi? Bir dakika. Dur, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim bak, bir şey diyeceğim.
Ya gider misin?
Hayır hayır, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Gider misin anneciğim? Bir dakika.
Hayır bir dakika.
Ya bir dakika, bir dakika.
Hayır bir dakika. Anne sal.
Bir dakika. Anneciğim bir dakika. Ya sen kimsin ya? Kimsin? Sana bir soru sordum. Sorumu cevapla. Namaz kılıyor musun?
Abla, ya size ne benim namazımdan?
Namaz kılıyor musun?
Allah'la benim aramda.
Ha? Sana ne? Be embesil.
Ha siz kılıyor musunuz?
Be embesil. Anneciğim gider misin?
Hayır bir şey diyeceğim ya, bir şey diyeceğim sadece.
Anneciğim git. Git böyle böyle dümbükler her.
Bir şey diyeceğim bak.
Anneciğim gider misin?
Hayır ya bir sal bir dakika bir şey diyeceğim.
Bırak söylesin, bırak.
Ulan bak, uçak merkezi adamsan gel seni var ya.
Bir de oradan yorum bekliyorsun.
Oğlum annene sahip çık, annene.
Prim yapıyorsun.
Götüreceğim
Mini etekte
Ha?
şu anda bekleyen
Ha?
başörtüsü giy,
yok.
Terbiye Müslümanlıkla alakalı ne paylaşımım var benim ha?
delikanlılık yapma. Sen bir adresini detaylı bir daha söyler mi?
Gavat. Gavat.
Ben duyamadım.
Bana bak bana. Benim adresim sayfamda var.
Detaylı o adresi, o yanındaki erkek detaylı adresi verebilir mi?
Sen kimsin benim kıyafetimi? Sen kimsin benim kıyafetimi yargılayacak ha?
Benim annemin de başı kapalı.
Namaz kılıyor musun sana ne?
Benim annemin kutsalını ayaklar altına alamazsın.
Yahu senin annen, ben senin annen miyim? Ben senin annen miyim?
Alamazsın.
Benim kıyafetimde Müslümanlıkla alakalı ne var ya?
Benim inancımla dalga geçemezsin.
Ya geç bunları, geç bunları.
Benim
Bak inançla alakalı ne var? Ha?
kardeşlerime bak, sosyal medyadaki o ufak yaşlı olan kardeşlerime kötü örnek olamazsın.
Ha? Ya sen kendin kimsin? Sen nesin? Sen ne örneğisin ki sen bana gelip örneksin diyorsun ha?
Toplumun düzenini bozuyorsunuz.
Ha? Sen bozu. Ya beş vakit namazını kılmayan adam, Allah'a borcunu ödemeyen adam kalkmış bana Müslüman.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Ha?
Nereden biliyorsun?
Kendin söyledin kılmıyorum diye.
Kılmıyorum demedin. Sana ne dedim?
Kendin söyledin.
Nereden biliyorsun? Bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
Sen nereden biliyorsun benim namaz kılıp kılmadığımı?
Hala abla diyorum.
Sana bir şey soracağım.
Saygımdan diyorum.
İnsanlar küfür ederken sana mı elini açıyor?
Bak bana gavat diyorsun.
Bir dakika, bir dakika.
O videoyu sayfadan silmeyeceğim.
Dur. Gavat.
O videoyu sayfadan silmeyeceğim.
Silme lan, silme.
Tamam mı?
Bak benim açık adresim sayfamda var.
Bana küfür ediyorsunuz. Bana küfür ediyorsunuz.
Gavatsın.
Ben saygımı bozmuyorum.
Gavatsın. Gavatsın.
Ama
İnsanları dış kıyafetiyle yargılayanlar insan fikrini bilemezsin.
az açık veya kapalı kimseyi yargılamam. Ama mini etek giyip başörtüsü takan senin gibi toplumun düzenini bozan insanları eleştiririm.
Yargılayamazsın. Hadi canım, hadi, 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 hadi.
Aynen öyle. Benim kız kardeşlerimde de açık var, kapalı var, hepsinden var.
Hadi.
Ama açık açık gibi, kapalı kapalı gibi giyiniyor. Herkesin bir usulü erdamı vardır.
Hadi ya. Senden mi öğreneceğiz bunları?
Vallahi size birisi öğretmesi gerekiyor. O yanındaki delikanlılık yapıyor ya, adres veriyor. Annesine sahip çıksın delikanlıysa.
Evet, o çok delikanlı. O çok delikanlı.
Öyle mi?
O çok delikanlı. Tamam.
Tamam. O zaman mesajda şuradayım buradayım diyorsunuz ya, o adresi detaylı rica ediyorum.
Öyle.
Tamam mı?
Bak bak sayfama gir. Sayfama gir. Benim sayfamda adresim var.
Tamam. Detaylı varsa problem yok.
Adresim var. Var tabii ki var ya. Gelsene. Gelsene. Bana kıyafet mi getireceksin?
Ablacığım bak benim adım Murat Avcı.
Terbiyesiz. İnsanların kıyafetiyle dalga geç.
Türkiye'nin her yerine gittim.
Kim ne isterse giyer.
Her yerine gittim. Her yerinde konum attım.
Rahatsız mı oluyorsun? Hayır. Hayır.
Adresim.
Her yerine de giderim.
Rahatsız mı oluyorsun?
Bak.
Rahatsız.
Her yerine de giderim.
Bir dakika, bir dakika.
Bak Türkiye'nin her yerine giderim.
Rahatsız mı oluyorsun? He?
Benim kimseden korkum yok. Ben bir tek Allah'tan korkarım.
Benim de yok. Ya bir dakika ya anneciğim ya.
Tamam bir dakika ya. Açık adresimi ver.
Ya böyle gavatlar her zaman böyle gavat.
Erkek bak, erkeğe bakar mısınız?
Sus.
Ya anneciğim lütfen.
Bir dakika. Bir dakika.
Lütfen. Tamam git 2 dakika.
Sus, beni dinle ya. Bir dakika.
Git 2 dakika git.
Bir dakika ben konuşacağım ya.
Ya 2 dakika şunu götürün ya. Götürür müsünüz şunu? Götürür müsünüz? İyi güzel prim yaptın. Bak söylüyorum. Gavat.
Sen terbiyesiz bir ablasın.
Gavat.
Toplumun düzenini bozan terbiyesiz bir ablasın.
Var ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak abla diyorum hala.
Sen ha? Niye?
Ya adam şimdi öldürtecek ya.
Terbiyesiz var ya sen insanı var ya cinayet ettirirsin cinayet.
Bir dakika.
Aşağılık.
Bir dakika.
Aşağılık. Anneciğim git.
Çekil bir abicim sen çekil bir.
Ya ben görüneyim sorun değil.
Hayır bir dakika ben bir şey diyeceğim ya.
Hayır gider.
Açık adresimi vereceğim.
Aşağılıksın.
Açık adresimi vereceğim.
Allah senin belanı versin. Tamam sen ve senin gibilerin benim
Bir dakika.
Asıl senin gibilerin belasını versin.
kıyafetimle yargılayan, bak yargılayan kim varsa.
Mini etek giyip başörtüsü takıyorsun. Bu başörtüsünü lekelemeye çalışıyorsun.
Tamam bir dakika.
Anneciğim gider misin?
Bir dakika ya.
Lütfen diyorum.
Açık oğlum, adam sana açık adresini ver ya.
Gider misin anneciğim?
Adam sana açık adresini ver.
İstanbul, Sarıyer,
Orospu çocuğu.
Ne yapacaksın ya?
İstinye Dereiçi'nde oturuyorum.
Bir dakika, sen benim adresime geldiğinde.
Adım Murat Avcı.
Bir dakika. Anneciğim bir git ya. Bir git lütfen.
Anne bir bırak bana, ben konuşayım
Duydun
Tamam bir git.
ya.
mu?
Ben konuşacağım, git.
Orada çalışanlara da adresimi vereceğim.
Konuşma ya. Git.
Götür. Gelin oğlum.
Ya. Anneciğim gider misin? Ben konuşacağım.
Adamsanız gelin oğlum, yorum atanlar. Adamsanız gelin. Hepiniz Uşak'ta karım yaparım. Var mı yüreği olan?
Aşağılık terbiyesiz.
Hadi lan oradan. Soytarı.
Uşak bak Uşak.
Terbiyesiz.
Delikanlı oldu, annene sahip çık.
Terbiyesiz.
Gelsin.
Vay be annene ol.
Hepinizin anasını s**tek.
Adam görmemiştik, adam görmüş olduk.
Terbiyesizsin sen.
Oğlum.
Ulan
Ulan
Küfür etmeyin.
sen gibileri sikiyorum ben.
defol git.
Amına koyayım.
Terbiyesiz.
Küfür etmeyin. Küfür etmeyin.
Ha? Terbiyesiz. İnsanların kıyafetiyle yargılıyorsun ama senin de az bok yediğin.
Kıyafetiyle yargılamıyorum. Bak
Yargılıyorsun.
istersen çıplak gez. Sana kimse bir şey diyemez.
Yargılıyorsun.
Ama mini etek giyip başörtüsü giymek ahlaksızlıktır.
Sana ne lan benim giydiğim etekten? Sana ne? Sana ne? Sana ne?
Ulan tipin çocuğusu. Senin anan s**tirsin buraya.
Mert gider misin artık ya? Bırak. Seni de senin gibi düşünenleri de Allah'a havale ediyorum.
Sizin kaliteniz, sizin insanlığınız şurada belli oluyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnşallah, inşallah bilirim. Her şey başına gelir. Sen bu şekilde insanları kullanarak para kazanıyorsun ya.
Ne parası kazanıyormuşum?
O para sana haram.
Ne parası kazanıyormuşum ablacığım?
Onu düşün. Ya git sayfanda insan bir dakika.
Benim o sayfamdan para mı kazandığını düşünüyorsun?
Hem sen Müslümanım. Ya tabii ki kazanıyorsunuz.
Allah Allah, sen ne kadar her şeyi biliyorsun.
Terbiyesiz.
Ben o sayfadan para kazanmıyorum, bu bir.
Bak sana söylüyorum.
İkincisi bana küfür edemezsin.
Bak ben sana söylüyorum.
Bu iki. Üçüncüsü, bak o oğluna söyle, Uşak'a gelirim.
Gavatsın, git şikayet et. Gitmezsen senden adil yok.
Bak oraya gelirim.
Gitmezsen oğlumun ayağına oğlumun ayağına kurban ol.
Oraya gelirim. Bak ben gelirim.
Terbiye.
Benim adım Murat Avcı. Her yere giderim, gittim de yani.
Ben canımı ve çocuklarım için.
Zamanında her yere gittim. Her yerden konum attım.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bana burada canlı yayında erkeklik yapmasın.
Ben evlatlarım uğruna canımı koyarım.
Tamam mı?
Geç bu ayakları.
Beni de bak, beni de bir Allah'ın kulu tehdit edemez.
Geç. Geç.
Benim bir tane canım var. Varsa alabilir, gelsin alsın.
Ben ediyorum. Ben açık açık ediyorum. Açık açık ediyorum. Gel. Yüreğin varsa gel bana eteğimi değiştir. Gel.
Beni TT'ni değiştirmem.
Gel benim eteğimi değiştir.
Ben seni eleştiriyorum.
Terbiyesizsin. Aşağılık.
İstersen çıplak gez. Ama başörtüsüne alet edemezsin.
Aşağılık eleştirme. Aşağılık. Ya başörtüsünü kim alet ediyor ya? Sen kimsin ya?
Başörtüsüne alet edemezsin.
Kimsin? Kim? Kim? Kim?
Terbiyesizsiniz.
Kim?
Terbiyesizsiniz.
Ha? Sen terbiyesizsin. Sen terbiyesizsin.
Ben sana küfür mü ettim? Tehdit mi ettim? Hiçbir şey yapmadım.
Ha? Etti. Etti tabii ki.
Herkese açık insanların içinde paylaştığım videoyu aldım.
Etti. Şak şak yok.
O kadar insana paylaşmışsın. Benim paylaşmam zoruna neden gitti?
Alma. Alma. Alma kardeşim. Niye alıyorsun?
Sen onu niye paylaşıyorsun? İnsanlar beğensin, yorum yapsın, takipçi gelsin diye yapıyorsun.
Sana ne?
Herkes onu alıp paylaşmış. Evet, herkes paylaşmış.
Ben mi? Bir de bir dakika. Sayfama bir gir bak bakayım bir ben orada ne yazmışım.
Herkes,
Beğeni takipçisi istemeyen.
ablacığım, herkes paylaşmış.
Beğeni takipçi kaygısı olmayan.
Herkes paylaşmış. Ben paylaşınca neden sorun oluyor?
Sen paylaşma. Bana duyuranlara ben ulaşıyorum. Bana söylüyorlar, ben dolaşıyorum.
Herkes paylaşmış. Ben paylaşınca niye beni tehdit ediyorsunuz?
Ben kimi seni söylediler. Ben sana ulaştım. Başkasını söylemediler ki.
Bir sürü sayfa paylaşmış. Sizin derdiniz başka.
Paylaşmayın kardeşim.
Beni tehdit etmeyin. Bak benim sabrımla oynamayın.
Paylaşmayın.
Anladın mı?
Paylaşmayın. Paylaşmayın. Ha? İnsanlık dersi veriyorsunuz ha? İnsanlık, Müslümanlık dersi veriyorsunuz.
Aynen öyle. Sana insanlık dersi veriyorum. Var mı diyeceğim? Mini etek giyip benim kardeşlerimi sosyal medyadaki küçük yaşta kardeşlerime kötü örnek olamazsın.
Kardeşim benim Müslüman demez. Bir dakika. Ha, sen çok iyi örneksin.
Başını kapatıp mini etekle gezemezsin.
Çok iyi örneksin.
Bu yanlış.
Gezerim. Gezerim. Benim mini eteğin altında kilotlu çorap mı var? Bacağım mı görünüyor? Ha?
Ablacığım bak sen hala ne yaptığının farkında değilsin. Canlı yayında beni tehdit ediyorsun.
Terbiyesizler.
Bana küfür ediyorsunuz.
Ediyorum. Açık açık ediyorum. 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 Ben ediyorum. Bizzat şahsım.
Oğlun ne ediyor?
Bizzat. Oğlum da ediyor. Var mı diyeceğim? Ediyoruz. Var mı diyeceğim? Sen sayfanda benim bir dakika bir dakika.
Şehrini ver oğlum, şehrin.
Sen sayfanda rahat rahat milleti rezil etmeye çalış.
Adresini ver oğlum.
Ondan sonra da beni tehdit ediyorsun. Sen kimsin ya?
Kendinizi siz rezil ediyorsunuz.
Sen kimsin?
Kendinizi siz rezil ediyorsunuz.
Ha? Ya ne rezil edeceğiz ya? Sen kimsin? Sen kimsin yani? Nereden bu hakkı buluyorsun ha?
Ben normal bu ülkenin bir vatandaşıyım. Ve sen
Hadsiz.
Türk
Mesajda
internette çoluk çocuğun
vatandaşı
bir dakika bir dakika.
ahlakını bozuyorsun.
Mesajlarımda öyle demiyorsun ya. Ha? Ablacım, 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 ablacım.
Nerede öyle söylüyorum?
Ha?
Ayaklı piç.
Terbiyesiz. Lan mesajlarımda öyle demiyordun ama.
Mesajları birazdan paylaşacağım. Var mısın? He?
Paylaş. Ablacım diyen sen değil miydin?
Bak burada canlı yayında bir şey yaratmaya çalışma.
Ablacım.
Mesajların hepsi duruyor. Burada şov yapma. Mesajların hepsi duruyor. Ben burada da ablacım diyorum.
Dursun. Ha, benim yazdıklarım da duruyor.
Burada da ablacım diyorum.
Terbiyesiz seni. Terbiyesiz.
Burada da ablacım diyorum. Hala abla diyorum.
İnsanlarla alay. Abla diyeceksin tabii ki, ne diyeceksin?
Saygımdan bak saygımdan abla diyorum.
Ablan yaşındayım, anan yaşındayım.
Annemin var ya, annemin tırnağı olamazsın. Boş konuşma.
Hadi ya.
Olamazsın.
Hadi ya, ne bileyim ben senin.
Benim annem mini etek giyip başını kapatmıyor.
Ha?
İnternete de bunu atmıyor.
İşte ama kapatmamış ama senin gibi birini doğurmuş işte.
Var.
İnternette böyle bir videoyu atmıyor.
En büyük kaybı da o.
Ananı değil oğlum,
Hadi, hadi, hadi işine.
Terbiyesizsiniz. Çoluğun çocuğun ahlakını bozuyorsunuz.
Hadi defol aşağılık.
Ve başörtüsüne alet ediyorsunuz.
Aşağılık seni. Aşağılıksın aşağılık.
Bunu kullan cebine, ben bir adres isteyeceğim.
Bence sizsiniz aşağılık.
Verim.
Aşağı.
Daha fazla küfürünü dinlemeyeceğim senin. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani ben başka bir şey söylemiyorum. Görüyorsunuz. Yani son video olması lazım. Mini eteği giymiş, başörtüsü takmış, başörtüsüyle alay ediyor. Sonra bir sürü tehdit mesajı atıyor. Ben de buna canlı yayına gel, canlı yayında konuşalım. Ne derdin varsa orada söyle diyorum. Ve tahmin ettiğim gibi canlı yayında da aynı uslupla, terbiyesizlikle, tehdit, küfür devam ediyor.
Etmedikleri küfür kalmadı. O kadar yani edepliyseniz, böyle şeylere dikkat ediyorsanız, böyle bir videoyu neden herkese açık bir platformda paylaşıp bir sürü yorum alıyorsunuz, takipçi kazanıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz Murat Avcı paylaştı, Murat Avcı seni öldüreceğiz. Neymiş bu Murat Avcı ya? Neymiş anasını satayım? Bu Murat Avcı neymiş ya? Çoluk çocuk herkes ölümle tehdit ediyor. Adresini bir kez daha söylüyorum. İstanbul Sarıyer İstinye Dere içindeyim. Delikanlı. Az önceki delikanlı. İzliyorsunuz biliyorum. Canlı yayında da söyledim. Sen de adresini detaylı at. Ben Türkiye'nin her yerine gittim. Sürekli de gidiyorum. Gittiğim zaman da konum atıyorum. Öyle lafla olmuyor. Bu kadar rahatsız oluyorsan annene diyeceksin ki anneciğim mini etek giyip başörtüsü takıp üstüne video çekip internete atmak doğru değil diyeceksin. Delikanlıysan bunu diyeceksin. Ortalık delikanlı kaynıyor be. Maşallah be. Ülkemize bak. Delikanlı fışkırıyor her taraftan. Evet, kırmızı etekli. Ben size başka hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar. İşte nelerle uğraştığımı görüyorsunuz. Yani nasıl insanlarla uğraşıyoruz görüyorsunuz. Toplumun ahlakını, düzenini, her şeyini bozuyorlar. Geçen gün paylaştığım çocuk işte bunun gibileri, o minnacık çocuk bunun gibileri görüyor, video çekiyor. İşte bunlar kötü örnek oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bir anda ar, edep, namus sahibi olmaya başlıyorlar böyle. Ben paylaşınca bir anda böyle yok 5 vakit namaz kılıyor musun? Sana ne? Kılıyorum belki. Sana ne? Nereden biliyorsun? Gördünüz değil mi? Vallahi hiç. Ben hala abla diyorum. Normal konuşmaya çalışıyorum. Saygımı korumaya çalışıyorum. Kalkmış orada ağza alınmayacak kelimeler. 5 vakit namaz kılıyorsan bu laflar sana yakışıyor mu? Sen 5 değil 10 vakit namaz da kılsan Allah günah yazmasın ama yani hiçbir şeye yaramaz. Kusura bakmayın yani.
Mini eteğe giyeceksin. Başörtüsünü takacaksın. Video çekeceksin. İnternete atacaksın. Herkes bu videoyu paylaşacak. Herkes dalgasını geçecek. Herkes sayfandan alacak, paylaşacak. Murat Avcı alacak, koyacak sayfasına. Kıyamet kopacak. Murat Avcı gavat. Murat Avcı şöyle, Murat Avcı böyle. Lan ne istiyorsunuz siz Murat Avcı'dan? Ha? Madem öyle atmayacaksın internete. Madem öyle başörtüsüyle dalga geçmeyeceksin. Geçmeyeceksin kardeşim. Benim annem de kapalı. Mini etek giyip başını kapatmıyor ama. İnternete video atmıyor. En çok üzüldüğüm o çocuk, o delikanlı da tutmuş annesinin yanında şov yapıyor. Küfürler yağdırıyor. Hala annesinin yaptığını destekliyor. Kafalara bak. Yazıklar olsun.